Son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. Ankara'dan gelen sıcak bir bilgiyi aktaralım. Geçtiğimiz hafta sonu terörist başı Öcalan'la görüşen DEM Parti bugün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli ile görüşecek. Şimdi detayları ve son gelişmeleri almak üzere Ülke Televizyonu Ankara temsilcisi Mustafa Pala'ya dönelim, bizleri bekliyor. Mustafa Pala, günaydın, kolay gelsin. Önemli bir görüşme. Devlet Bahçeli'nin işte 22 Ekim'den bu yana takındığı bu durumla ilgili tutum çokça da eleştirildi ama diğer yandan DEM Parti ile İmralı'nın yapmış olduğu görüşmenin yankıları da sürüyor. Bugün de görüşme var. Neler aktarırsın?
Aslında sürpriz bir görüşme diyebiliriz. Elbette DEM heyetinin İmralı'ya gitmesi. Tabii onun öncesinde MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 1 Ekim'de başlatmış olduğu bir süreç. Önce Demlilerin olunduğu kürsüye, o noktaya gitti. Onlarla tokalaştı. Ardından grup konuşmasında deyim yerindeyse kitabın orta sayfasından net mesajlar vermişti ve o mesajlar da tarihe düşmüştü. O günden bugüne birbirinden önemli süreçler gerçekleşiyor. En sonda işte 28 Aralık'ta Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder İmralı'ya gitti ve görüşmeler gerçekleştirildi. Oradan da gelen 7 maddelik bir mesaj vardı. Şimdi artık yeni bir döneme de geçildi. Tabii öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de açıklamaları vardı. Yeni yıl mesajlarında çok önemli konulara değinilmişti. Bugün ziyaret trafiği başlıyor. Elbette daha öncesinde de biz paylaşmıştık. DEM heyeti içerisinde Pervin Buldan'ın, Sırrı Süreyya Önder'in ve tabii ki Ahmet Türk'ün içerisinde bulunduğu bu heyetin mecliste siyasi partileri ziyaret edeceği bildiriliyordu. Ve bu yılbaşından sonra da bu ziyaretinde başlayacağı ifade edilmişti. Ancak Devlet Bahçeli ile görüşme planlanıyor muydu onu bilmiyoruz. Bu konuda bir sürprizin de olduğunu belirtebiliriz. Öncesinde tabii grup başkan vekillerine ya da işte grubu bulunan diğer siyasi partilere mecliste ziyaretler vardı ama lider düzeyinde olacak mıydı? Merak konusuydu. Bugün itibariyle bu sürpriz bir gelişme olarak not düşürmüş oldu. DEM heyeti mecliste bugün artık ziyaret sürecini net bir şekilde başlatacak. Önce Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la bir araya gelecek. O görüşme 13.30'da yapılacak. Söylediğimiz gibi bu görüşmeye Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve aynı zamanda Ahmet Türk katılmış olacak. Ahmet Türk'ün de bu heyetin içerisinde olması önemli. Diğer bir taraftan Numan Kurtulmuş'la yapacakları görüşmenin hemen sonrasında saat 15'te DEM heyeti bu kez mecliste Milliyetçi Hareket Partisi'nin bulunduğu kata gidecek ve MHP lideri Devlet Bahçeli ile bir görüşme gerçekleştirecekler. Görüşmede ne konuşulacak? Öncesinde ve sonrasında nasıl açıklamalar yapılacak? Heyete MHP tarafından da kimler katılacak? Bunu da görmüş olacağız. Elbette DEM'in ziyareti MHP ile sınırlı kalmayacak. İlerleyen günlerde Parlamentodaki grubu bulunan diğer siyasi partilere de ziyaretler gerçekleşecek ve ardından sivil toplum kuruluşlarıyla, derneklerle bir görüşme gerçekleşmiş olacak ve sonrasında da artık o beklenen açıklama hayata geçmiş olacak. Nasıl olacak? Bunu da görmüş olacağız. Ama tabii ki Bahçeli'nin de hükümetin de ortaya koymuş olduğu net bir tavır var. Tamamen örgütün lağvedilmesi. Nitekim MHP lideri Bahçeli de bunu net bir şekilde kamuoyuyla vurgulamış. Terörü tasfiye etsin, örgütü lağvetsin ve terörün bittiğinde tüm dünyaya haykırsın ifadesini kullanmıştı. Bakalım o açıklama İmralı'dan gelecek mi? Bu ziyaretler nasıl bir yolu ortaya koyacak ve bu olayların yansımaları, siyasetteki karşılığı ne olacak? Bunu da görmüş olacağız. Tüm gözler şu an için gözde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrildi. Az önce bu açıklama DEM grubundan geldi ve DEM grubu bu ziyaret trafiğinin başladığını resmen kamuoyuyla duyurmuş oldu. Söylediğimiz gibi Pervin Buldan ve aynı zamanda Sırrı Süreyya Önder var. Bu heyete bir de Ahmet Türk katılmış oldu. Daha önce 2013'te de yine Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in DEM ziyaretlerini hatırlayalım. Peki bugün DEM heyeti nasıl bir açıklama yaptı? Onu da vurgulayalım. 28 Aralık'ta İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'la görüşen Meclis Başkan Vekilimiz Sırrı Süreyya Önder ve Milletvekilimiz Pervin Buldan daha önce açıkladıkları üzere mecliste temsil edilen siyasi partilerle görüşme turuna başlıyor. Heyet İmralı ziyareti sonrasında ilk olarak eş genel başkanlarımız Tülay Hatimoğulları ve <clears throat> Tuncer Bakırhan'ı gelişmeler konusunda bilgilendirdi. Kürt siyasetçi Ahmet Türk'ün de dahil olacağı heyet bugün tbmm Başkanı Numan Kurtulmuş ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüşecektir. Buldan, Önder ve Türk'ten oluşan heyet meclisteki siyasi parti ziyaretlerini tamamladıktan sonra STK'lar, sendikalar, emek ve meslek örgütleri dahil olmak üzere çeşitli toplumsal çevreleri de ziyaret edeceklerdir. İmralı'daki görüşmeler konusunda bilgilendirmenin yapılacağı, görüş ve önerilerin alınacağı ziyaretler tamamlandıktan sonra ise heyet kamuoyuna geniş bir açıklama, bilgilendirme yapacaktır diyor ve 2 Ocak Perşembe, yani bugün yapılacak olan ve netleşen ziyaretlerin saatlerini de paylaşıyorlar. 13.30'da söylediğimiz gibi Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la, 15'te ise MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya gelecekler. Bu ziyaret bundan sonra da devam edecek. Bakalım İmralı'daki görüşmenin siyasetteki yansımaları, bundan sonraki atılacak olan adımlar, partilerden gelecek olan mesajlar ne yönde olacak? Bunu da görmüş olacağız. Biz bu ziyareti de an be an takip edeceğiz Gözde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.